Perakende sektöründe çalışanlar, bir müşterinin iade ettiği en üzücü şeyi ne zaman gördünüz? 7 aylık hamile bir kadın kocasıyla birlikte mağazaya geldiğinde hala hatırlıyorum. İkisi de yeni bebekleri için bir şeyler almaktan çok heyecanlıydı. Saatlerce birlikte beşik ve bebek kıyafetleri seçtik, şakalaştık ve çok güzel vakit geçirdik. O işten nefret ederdim ama o gün hala yüzümü güldürür. Ertesi yaz yeniden orada çalışmaya başladım. Birkaç gün sonra fark ettim ki, o zaman sattığımız tüm eşyalar iade kutusundaydı. Garip buldum ama ne olduğunu anlamadım. Konuyu müdürüme sorduğumda birden sessizleşti. Kimin yardımcı olduğunu hatırlamadığını ama babanın birkaç hafta önce sarhoş bir şekilde mağazaya gelip beni sorduğunu söyledi. Mağazaya girer girmez ondan af dilemeye başlamış. Yere oturmuş ve müdürümün anlayabildiği kadarıyla hem karısını hem de bebeğini neredeyse bir yıl önce kaybettiklerini anlatmış. Doğum sırasında her şey normal başlamış ama bir noktada doktorlar annenin kanamasını durdurmak için mücadele etmeye başlamış. Ellerinden gelen her şeyi yapmışlar ama kadın kurtarılamamış. Daha da kötüsü, çok geçmeden bebeğin kalbi de durmuş. Adam bir yıl boyunca o eşyaların yüzüne bile bakamamış, sadece içki içebiliyormuş. Sonunda onlardan kurtulmak istemiş. Orada olup olmadığımı sormuş ama o gün ben mağazada değilmişim.